Aç kapıyı polis!
Eğitimlerin güvenli olduğu için kiliselerde verildiğini söyledi. Örgütün isteklerini yerine getirmeyen cami görevlilerinin ortadan kaybolduğunu iddia etti. DEAŞ terör örgütünün sözde Musul sorumlularından Ahmed Ahmed geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yakalandı. İtiraflarına T R T Haber ulaştı.
İstanbul Terörle Mücadele ekipleri DEAŞ terör örgütünün sözde Ninova kadısını takip etti ve yakaladı. Terör şüphelisi sorgusunda itirafçı oldu ve terör örgütünün kirli yüzünü, iç yüzünü tek tek anlattı.
Ben camide imam olarak görevliyken bin kişilik cemaatim vardı. DEAŞ terör örgütü bana gelip hutbelerde onların istediklerini anlatmamı istedi. Onların dediklerini yapmayan cami imamları ortadan kayboldu. Bence öldürüldüler. Bana da aylık yedi yüz dolar verdiler.
Sözde sorumlu belli bir zaman sonra örgüt tarafından daha büyük bir camiye geçirildiğini anlattı. İfadesinde terör örgütünün camilerdeki ayetleri söküp kendi yazdıkları şeyleri astığını, eleman temini için de kadıları kullandığını söyledi. Ahmed Ahmed, örgütün eğitimleriyle ilgili bilgiler de paylaştı. Eğitim sırasında bombalı saldırılardan korunmak için yer altında alanlar oluşturulduğunu, saldırı almayacağını bildikleri kiliseleri seçtiklerini iddia etti. İtirafçı sözde sorumlu sevk edildiği mahkemece silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan tutuklandı.